Abi hatırlıyorsanız e, büyük çadır vardı burada. Şatör. Emir'in şatörü restoran. Onun içinde e, son duvar var bilirseniz. E, duvarın sonunda böyle bir e, bir iki e, bu ilk kapı. Bu ikincisi, bir de orada üçüncüsü. Üç tane kapı var. Mesela bu kapıdan giriyorsunuz. Girerken e, sağda bir oda var. Bir de solda bir oda var. Bu lavabo. Mesela sağdaki odaya giriyorsunuz. Bakın nasıl bir güzel abi. İsterseniz üç dört kişi burada mesela kalabilir akşam. Ee, yer hazırlarız. Bir de bu odada aynı yani. Nasıl bir güzel. Bakın pencere var. Pencereler var. Çok güzel abi. Yani elli kişi de getirseniz inşallah sığdıracağız burada. Bu odada da var penceremiz. Yani bu gibi altı tane oda var. üç kişiden yatsa bir de yirmi kişi sığar burada abi.